Bu sefer böyle
Aa,
Adam yerin altından gidiyor abi.
ya. Gel de çekil ya. Gel de çekil ya.
Oğlum adam.
aa buldum. Abi bak bak tam şurada.
Ben gidiyorum ya hadi.
Tam. Ha girdim.
<laughs> Lan yan yan.
Oğlum.
Abi beni sıkıştıracaksınız hadi. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Abi yeri o.
<laughs> Kaan ne yapıyor?
Abi çamurun içinde sanki NCS gibi şey atıyor bir anda. Dur bir dakika.
Sen nasıl fırladın oğlum öyle?
Çamurda
Abi tır
Çamurun
baga sokuyor.
var ya.
yerin altına girdim abi.
Abi sıfır tır kirlendi ya.
Gördün mü? Gördün mü beni, yerin altına girdim.
He.
Abi tır kirlendi ya.
Şey diyeyim, buradan ne yapıyorsun şimdi?
Orada gene yerin altında yolu bulacaksın.
Uğur abi yaptın mı?
Ben bir save alayım.
Yapıyorum.
Hadi Allah.
Bak dümdüz geçince olmuyor işte, kalıyorsun.
<laughs> Hayda. Geri gel, geri
Uğur abi ne yaptı?
Abi beyler ben şu an
geri geri al. Geri al.
Yer yok.
çıkıyorum, bir dakika. Abi kayıyor ha, sakın durmayın. Durup gaz verince kayıyor değil mi aşağı?
Kayalım.
Ha.
Nasıl
Gaz
Oğlum bu adam bunu
yani?
verince kayıyor.
niye yapmış ya?
Abi geçilir bu arada.
Başınızı yan yatırıyorsunuz mu?
Ben direkt geçiyorum abi.
He?
Sola veriyorum, geçiyorum yani.
Evet.
Ben başımı yan yatırdım biraz, dengelemeye çalışıyor.
Ben de öyle bakıyorum monitöre.
Benim beynim otomatik yapıyor bunu. Görüyorsunuz mu işte beyin abi, beyin ya. Bende var oğlum. Oğlum bu nasıl bir yol lan?
Bana bir yol salsanıza soldan. Gerçi geçemem bunu.
Oğlum şu geçtiğimiz yola bakın. Ben şöyle bir tepeden gösterdim de böyle bir şey yok.
Fena bu arada. Harbi fena.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Abi 3'e bassana bir.
Uğur abi hadi.
3.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'deyiz. Yine ölüm yolu haritasındayız. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Bugün hemen önümüzde bir tane parkur var. Şöyle yollar var. Acayip yerler var. Şurada bir ince parkur var. Hemen çıkmak istiyorum yola. Şöyle bir çalıştıralım. Beyler şimdi önceki
Arkada
Ben arkadan geleceğim.
bölümlere göre bir tık burası zor. Haberiniz olsun. Hani biraz zorlaştırdım artık şartları.
Hallederiz ya.
Daha haritada zaten acayip yerler var. Acayip eğimli virajlar falan var. Dağ kenarlarında gittiğimiz inanılmaz yollar var zaten. Göreceksiniz hepsini. Güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca şunu da söyleyeyim hazır videonun başında. Yeni bir özellik geldi. Süper teşekkür özelliği. Zaten biliyorsunuz videoları artık koymaya başladım. Bu videoya gelen süper teşekkürü sıradaki videoya ekliyorum. Bilginiz olsun. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdiden teşekkürler. Hadi beyler. Önden beni mi gönderiyorsunuz lan?
Ben durayım sen. Evet abi sen git.
Benden.
Yok yok, beni yemleyemezsiniz.
Hadi hadi hadi.
Oğlum.
Hadi hadi devam.
Hadi abi.
Ya vallahi benim başımı yakacaksınız ha. Tamam gidiyorum gel. Oğlum ne güzel duman çıkıyor lan sizden.
Ha,
Abi sıfır fazla olunca tabii.
Vallahi. Tırımız bu şekilde. Çin tırı markası falan bilmiyorum artık.
Aynaya bak abi, fosforlu bir şey göreceksin.
belli değil.
<laughs> Kardeşim mükemmelsin ya.
Bir de belli ediyor ya.
Video konseptine uyalım dedik.
Şahane olmuşsun şahane.
Eyvallah. Konsepte uyduk ama.
<laughs> Evet burada acayip bir
Şimdi
Yok abi bunlar bir şey değil.
tırmanış yapacağız. Ya bunda bir şey yok.
Kolay abi.
İleride bir zorluk var zaten.
Daha gelelim, bunlar ısınmadı.
Abi dur dur, burası da sıkıntı bu arada.
Bu ne abi? Ağrı Dağı falan mı?
Oğlum baksanıza buna <laughs> abi.
Ağrıdı.
Oğlum adam. Oğlum bunu niye böyle bir harita yapmış ki?
Ben dingili kaldırıyorum.
Bu adamın canı sıkılmış, yapayım demiş.
Harbi.
Abi işte bunu yapanın çocuğu kör oldu.
Sıkıldım.
Abi şey demiş ama görsel önemli değil. İnsanlar takılsın yeter demiş bence.
E işte sıkıldım mesela ETS'den.
Aynen.
Yapacak şey bulamıyorum.
Ama antrenman için güzel bir şey değil mi? Harita değil mi? Alışmak için.
Bence güzel harita.
Ama manevra şeyi ya.
Ya tam manevra abi. Çünkü içeriden
Çekmiyor. <laughs>
Sürüş ehliyeti.
dönersen gidersin. Gidemiyorum ki.
Senin arka tekerler fena bu arada.
Güzel güzel. Benim tır şekil oldu ya.
Patiye patiye şey yapıyor.
Benim tır kıyak oldu abi.
Senin dorsede yük var ya.
Ben beğendim.
Benim
Lan.
Benim Volvo var ya patinaja kalkıyor.
patenaj.
<laughs>
Bakın.
Patinaj.
Oğlum baksanıza geçtiğimiz yerlere. Atlasanız aşağı.
Değil mi?
Aynen yem yem.
Atla. <laughs>
Hadi yerli sen git.
Hop
Aa atlıyor.
Hadi.
bay bay.
Aa vallahi atladı lan.
Ağır gitti lan.
Lan düşüyordum dur.
Lan.
Adam atladı, helal olsun.
Ben de. Tamam biz devam edelim.
Evet beyler, şimdi cesareti olan geçsin abi öne.
Ya abi sen ne kadar çok iyi.
Benim var.
Yok ben geçmem abi burada öne. Bir öne alabilir miyiz?
Abi sen ne kadar korkaksın ya.
Bak, kenara kaç.
<laughs> Hayır.
Aa,
Kenara kaç.
Beyler geçin.
Proyum ya. Bana ne abi ben direkt.
Ha proyum diye hızlı gidiyor.
abi.
Bak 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 bak. Kardeşim GTA 5 değil bu, dikkat et.
Yok abi bana sökmez bu işler ha.
Aa vallahi geçiyor lan. Vallahi geçiyor lan.
Geçecek miyim?
Adam beyler yol
Aa, dorse sıkıştı.
Abi yılların tırcısıyız ya, sıkıntı yok.
kapalı diye mecburi bir yol yapmışlar bu şekilde.
Hayır.
Aha gitti.
Hayır.
Abi
Aha Serkan gitti.
Hayır. Hayır.
profesyonel tırcıyla
İlk elenen.
Evet
Acemi tırım.
acemi tırcının farkı.
yerli de geçti.
Acemiyim.
Abi şu yolu açsınlar da geçivereyim ben şuradan ya.
Ya,
Taş düşmüş oğlum yolun ortasına.
yerli süspansiyonu kaldır kaldır.
Benim
Abi yerli takıldı ya. Bak gerçek
Uğur abi
tırın şeyi havada kaldı.
şoförler belli.
geçemeyecek. Uğur abi
Abi böyle bir yol yok bu
Geçti.
geçemeyecek.
arada. Gerçekten böyle bir mantık yok ya.
Geçti geçti.
Adam konteynerdan bildiğiniz parkur yapmış lan.
GTA 5 oynuyor sanki ya.
Evet abi.
Vallahi aa benim dorse takıldı lan.
Bana aa o doğrusu takılıyor bazen. Alacak kişiyi bak. Eteklik olan yer.
Aha. Ne oldu lan?
Biz bekliyoruz ha burada.
Bir şeyim takıldı benim. Ha dur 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 dur.
Abi yürü. İtiyor.
Gidiyorum.
İti mi?
Evet evet oldu oldu.
Haydi.
Aa. Bir daha abi.
İyi mi iti?
Çok az daha. Hadi, hadi gayret.
Hadi abi.
Heh adamsın oluyor.
Hadi Volvo. Volvo. Volvo işte candır.
Adamsın. Oha bir de buradan mı geçeceğim? Lan oğlum burası daha zormuş.
Hadi.
Orası zor, burası daha zor.
Dümdüz atla oradan.
Uğur abi durma. <laughs>
Lan böyle yol mu olur? Geliyoruz abi dur.
Ben Uğur abi bekliyorum da.
Yalan söylüyor, kendi takıldı orada.
Yo ne alaka?
Gel gel. Dumanların güzel çıkıyor. Devam.
Hadi abi 2 saat oldu biz burada mangal yaptık hala gelemedik.
Lan lan ne mangalı ne? Nerede mangal? Et var mı et? Nerede nerede?
Gel ha.
Var var. Et yok.
Bitirdik abi siz gelene kadar.
Tavuk var tavuk.
Yediniz mi lan?
Bizim var ya.
Kaldı mı? Et
Ha.
Siz gelene kadar.
kaldı mı?
Yok abi.
Bitti biz gidiyoruz dedim.
Dur. Devam.
Mola da yaparız ileride. <laughs> Ben basıyorum bu arada.
Bas bas.
Virajlara bak. Abi Çinliler tır işini yapıyor ya.
Abi bu Çinliler yemin ederim her şeyi yapıyorlar ya.
Benim tır fena gidiyor yani.
Sollayayım mı seni?
Sollayamazsın ki.
Ya kardeşim bak şimdi niye yapamazsın deme, yapar.
<laughs> Yapar, yemin ederim yapar.
Lan uçtu lan.
Ama nasıl yapar?
Bak nasıl.
Adam 200'le gidiyor.
Yapar abi. Çinli'ye hiçbir şey söylemeyin beyler.
Benim tır buradan sol yapıyorum bu arada, haberin olsun.
Çinlilerle konuşmayın oğlum.
Sol yapıyorum ha.
Tamam, aynen sol yapalım.
Adam ön kaldırdı ya.
Bence bir yavaşlayalım biraz da.
Abi sağ tarafta da acayip bir yol var. Sağa mı gidelim, sola mı gidelim lan?
Vallahi
Allah fark etmez.
bana da fark etmez.
Hangisi daha hoşunuza gitti?
Ben
Oğlum hadi sağa gidelim.
Sağa mı gitsek acaba? Hadi sağa gidelim.
Madem yuvarlak yap, hadi sağ yapalım hadi.
tamam. Tamam.
Hadi bir değişiklik olsun.
Oo.
Sağ yapalım.
Oo.
Rotayı değiştirelim. Normalde solu işaretlemiştik de sağa gidelim abi. Sağda da benim doğrusu Allah'a emanet
Vallahi yapar.
Abi şu yola bakar mısın benim girdiğim yere?
abi. Abi buradaki yol yol değil.
Hayda.
Ben onu söyleyeyim.
Abi bakar mısın şuraya bir
Yani
Bu şeye benziyor.
şekilde?
İskandinavya'da vardı ya bir yer böyle tünelli gibi.
Şey Promos'takini mi diyorsun?
aynen aynen.
Ha o da var.
Hayır oğlum, İskandinavya'daki.
Ha anladım. Şey dünyanın en uzun tüneli Lada tüneli.
Unutmuş.
Baksanız abi.
Şeyde de vardı. Promos'ta gizli bir şey vardı hatırlıyor musun? Tünel vardı Promos'ta kuzeyde.
Hatırlayamadım valla.
Abi çıkışı arıyorduk ya.
Ha, labirenti diyor.
Aa, oraya çok benziyor.
Aynısı aynısı.
Oğlum bu labirent değil. Oğlum nereye çıkıyorsunuz lan siz?
Abi vallahi
Bak bak.
Boşluğa.
Aa,
bilmiyorum ki bir yere.
Lan kayıyor Serkan, dikkat et.
yok abi, sıkıntı yok.
Oğlum benim tır kayıyor lan.
Lan ne oldu?
Lan <laughs> Kaan uçtu aşağı.
Oo, dönüşte kayıyor.
Ben
Aa, Kaan gitti.
Kaan gitti.
Ya vallahi düştü, gördüm.
hayır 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 hayır.
<laughs> Gördüm gördüm.
Kaan. Acemi.
Yok yanlışlıkla diferansiyeli kapayınca bir küçük bir takılma oldu.
Benim açık mı? Diferansiyel benim kapalı lan. Açmak mı lazım toprakta?
Vallahi sana kaldı.
Kaan üstümden, ay yerli üstümden gidiyor.
Toprakta yol tutuşun artıyor.
Artıyor mu yol tutuşu?
Ha, artıyor.
Oğlum sağ taraf GTA 5 lan.
<laughs> Aynen.
Oğlum baksanıza sağ tarafa. Bana mı öyle geliyor?
Bir şey aşağıdan yol gözükmüyor bu arada. Havada gidiyor oradan.
Oğlum sağ taraf GTA 5'in haritasına benzemiyor mu?
Ya benziyor.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Tırmanamıyorum şu an.
Abi hadi ya, biraz bas ya, hadi ya.
Abi basamıyorum, idare et ya.
Ya şu yolu açın da sonuna ne abi gitmiyoruz.
Abi hadi ya. Aynen ya.
Serkan sen gaza basıyor musun şu an?
Abi Volvo var altında, görmüyor musun?
Ben bu arada gaza basmadan dön yani full.
Kaan senin tır nasıl gidiyor?
Abicim nasıl gidiyor? Yol tutuşlar
Hızlı gidiyor mu yani?
yani şu an hızlanıyorum ben.
Abi benim dorse ağır ya. Dorse ağır benim ha. Baksana Kaan nasıl çıkıyor oğlum.
50, sen kaçta gidiyorsun? 50 ile çıkıyorum ben.
40'la çıkabiliyorum ben anca.
Ben tam gaz 50-51 şu an gidiyor.
Oğlum sen yokuş çıkıyorsun ama.
He tamam sen de
Ben şu an düz yerde 40'la çıkıyorum. Lan düz
He ben
Ben garip bir yere geldim.
burası.
tamam düze geldim ben.
Nasıl garip bir yere. Lan bu ne?
Şu an 60-70.
<laughs> Ben sizin yanınızdan gidiyorum şu an.
Oğlum harbi. Lan böyle map mi olur lan?
Abi azıcık bassana gaza ya.
Oğlum yağmur yağıyor oyunda bende.
Bende de yani.
Ben de o senkronize değil.
Abi.
Kapatabilirsin abi.
Lan silecekleri çalışmıyor bunun.
Bir şey bu yol nerede bitiyor?
Lan yerli müdahale et şuna.
<laughs> Abi bu hemen senkronize değil ki galiba.
Ettim. Senkronize.
Bize mi? Valla.
Evet.
Saati bir gündüz yap bakayım bir daha. Belki ondandır.
Ben de yavaş yavaş gidiyor ya.
Flash benim şey geliyor. Flash geliyor. Flash geliyor.
Allah düştüm aşağı.
Bir şey olmaz oğlum.
Aa, yerli de gitti.
Abi silecekleri çalışmıyor bu.
Ben de yağmur yağıyor.
Bu Kamil aracın silecekleri <laughs> çalışmıyor.
Abi ben de çalış. Aa abi çalışıyor.
Çalışmıyor oğlum.
Çalış havada gidiyor.
Gene yağmur yağıyor.
La yağmuru kapasana.
Lan oğlum <laughs> gözüm görmüyor.
Yağmuru kapalım, hiçbir şey göremiyorum lan sudan. Hayır silecek sanki şey havada şey yapıyormuş gibi.
Kapandı. Ben yolu kaybettim bu arada.
La yolu açtı sollayak la gidemiyoruz.
Dur şu havaya bir... Lan havaya müdahale edemiyorum, kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Abi tır drift çekiyor. <laughs>
Evet abi Serkan yağıyor mu sende?
Hallettim ben, hallettim.
Evet abi ya, ben de şeyler açık. İşte Volvo'nun farkı yok.
Abi bizde açılmıyor işte.
<laughs> Bizde silecek yok.
Silecek açılmıyor.
Ya
Adam onu
Bu yol ne
Şey camdan çıkan
düşünmemiş.
zaman bitiyor ya?
elinle.
abi yol bitmedi mi?
Camdan elinle sileceğim.
Abi bir tane şeyli silah var, sıkıntı yok.
Oğlum biz nereye geldik lan?
Abi bu yol galiba sonsuz.
Oğlum bir yerden çıkacağız ama dur bakalım.
Sabrım tükenene kadar devam ediyor.
Ama nerede? Abi dosya çok iyi drift atıyor.
Sollayacaksınız mı beni? Ona göre süreceğim.
Yok abi ben seni sollayamam.
Sollarım.
Ben
Ya da
Dur bir
sollarım ya.
bilmiyorum, size kalmış.
denemek lazım.
Yani
Dur dur şu an
Sollayayım ben.
yer olsa sollarım.
90'a çıkıyorum. Dur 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 sollama.
Gerçi burada nasıl <laughs> sollayacaksak artık.
Sollayabilirim diyorsan solla.
Gene yağmur. Tamam Kaan sen de aç.
Sollayamam.
Düz değil ki.
Ucu ucuna gidiyorum bak, ucu ucuna gidiyor.
Tamam ben sollarım sen aç.
Geçerim de şeye bağlı. Serkan'a bağlı.
Abi ben geçemem ya.
Dur çok viraj var dur.
Kendime... Aa, as.
Ne oldu lan? Ben mi yaptım?
Aç.
Yok kendi düştü.
Kaydım kaydı, tır kaydı ya.
He.
Tırın kayması
Senin tır gidiyor mu abi şu an?
Ben şu an tam gaz gidiyorum 90'la.
beni.
Ya yağmur başladı. Yağmur başladı.
Abi yağmur durmadı ki başlasın.
Uğur abi tır kayıyor ya, dorse de etkileniyor.
Bende bir şey yok ya, benim güzel.
Ben kendim kodla kapattım.
Ya ne güzel Uğur abinin şeyindeydim ya.
<laughs> Kaan sollayayım mı?
Ya.
Kanka önde.
Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Beyler sponsor sollamayın.
<laughs> Abi yağmur durmuyor ya.
Ya yine düştüm.
Ben de
Gel yavaş.
Yağmur.
hiç düşmedim, hiç düşmedim daha.
Yağmur bende de durmuyor şimdi.
Ben benim gibi küçük bir şeydi ya.
Bu haritada direkt sıkıntı var. Kodlar işlemiyor.
Abi sen drift atar.
Ben mi?
<laughs> Az önce bir kaydı var.
Beyler son turdayız büyük ihtimalle.
Galiba.
Valla.
Aynen, yaptığım hesaplara göre son turdayız. Biraz dayanın.
Hesap tutar inşallah.
Üf, yan yan gidiyor.
Sollayacağım mı? Geç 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 geç.
Vallahi yan yan. Yok abi.
Geç lan geç,
Dur ben geçerim Kaan.
Kaptıramaz
verdim geç.
Kaan sal sal Kaan.
ki buradan. Buradan kaptıramaz.
Lan geçersin geç.
Kaptırır da dönemez.
Kaan saldı mı? Tamam dur.
Geçerim gerçi lan.
Dur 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 dur. Oğlum beni
Ya geç.
Oğlum dur, mouse'u bıraktım. Lan sana yol vereceğim.
Lan düşeceğim şimdi, geçecekseniz geçin.
Abi adam yol vereceğim diye ben düştüm.
bekle geliyorum.
Ah viraja geldim dur.
Lan yerli.
Dur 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 dur. Burası tehlike. Dur dur dur. Çılgınlık yapıyorsun. Lan düşeceğiz, geç. Lan. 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 Lan gittim ya.
Vurduk galiba.
Oğlum bu nasıl bir yol lan?
Bana bir yol salsanıza soldan. Gerçi geçemem bunu.
Oğlum şu geçtiğimiz yola bakın. Ben şöyle bir tepeden gösterdim de böyle bir şey yok.
Fena bu arada. Harbi fena.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Abi 3'e bassana bir.
Ya hadi.
3'e bassana abi.
Bastım.
Kara.
Aşağısı siyah oluyor.
Aynen. Lan yap şey yapma.
Aşağısı şey Survivor gibi. Düşersen sudasın kardeşim.
Az sağa yanaşsana.
Hadi Kaan. Oy oy sollamaya gel.
Abi sağa yanaş, sağa yanaş.
Gel.
Kaan güzel solladı.
İnşallah bunu alamam. İnşallah bunu alamam.
Ben biraz
İnşallah bunu alamam.
Gel, bir şey gözükmüyor bak.
Ulan nereye girdik?
Oğlum senin tır harbi gidiyor ha.
Allah aşkına.
Bu dorsede bir sıkıntı var ha.
Yerli ne yapıyorsun lan?
İyi ya. Ağaçlıklardan dikkat edin.
Yerli.
He.
Çinlilerin özel nitrosu varmış, açayım mı?
Ay.
Açma.
<laughs>
Geç. Geç.
Oo yola bak yola bak yola bak.
Ya Volvo ya. Lan!
Oha.
Serkan
Lan
Nereye çarptım lan?
geçeceğim mi?
lan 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 lan.
Yok abi yok yok
Benim tırdan şimdi bir şey çarptı.
Burada bir şey var mı?
arkandayım yok yok.
Onunu satayım.
Oha.
Yavaş yavaş.
Yok yok abi. Abi yavaş gel.
Yavaş, nasıl yok lan, gördüm gördüm.
Yavaş gel abi, altın bir şey çarptı.
A-
Yine bilmiyorum.
Oğlum bu kaç derece burası? Oha bu ne?
Ben oradan aşağı kaydım.
Ben oradan aşağı kaydım.
Abi yavaş, bir dakika bir dakika bir dakika.
Oy.
Benim lastikler buna uygun değil galiba, bir dakika.
Uygun uygun abi uygun uygun.
Yok abi random.
Abi bir dakika.
Güzel.
Benimkiler kaydı orada işte düştüm.
Bir dakika abi, diferansiyeli açtım.
Çok
Abi kayıyor ha, sakın durmayın. Durup gaz verince kayıyor değil mi aşağı?
kayıyor.
Ha.
Nasıl
Gaz
Oğlum bu adam bunu
yani?
verince kayıyor.
niye yapmış ya?
Abi geçilir bu arada.
Başınızı yan yatırıyorsunuz mu?
Ben direkt geçiyorum abi.
He?
Sola veriyorum geçiyorum yani.
Evet.
Ben başımı yan yatırdım biraz, dengelemeye çalışıyor.
Ben de öyle bakıyorum monitöre.
Benim beynim otomatik yapıyor bunu. Görüyorsunuz mu işte beyin abi, beyin ya. Bende var oğlum.
Aynen.
Abi.
Doğrudur abi.
Gaza basınca kayıyor.
Beyler beni geçsenize bir sağdan geçecek var mı beni sağdan?
Ben geçerim abi.
Nasıl geç?
Bak çünkü ben sağa yanaşamam. Yemez abi.
Tamam biz geçelim hadi kan.
Ben geçerim abi.
Geçerim diyen var mı?
Yalnız şeyin dorsesi çok solda.
Var var.
Şey, la Serkan dorseyi sola ver.
Serkan yanaş iyice sola. Çık abi.
Geç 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 geç.
Oğlum dorseyi sola ver lan.
Ya.
Aha.
Geç.
Dur bakayım dur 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 kayıyorsun.
Geçebileceğiniz mi? Yok geçemezsin ha.
Yok.
Tır kayıyor benim de tır kayıyor.
Boşluk yok.
Hayır
Benim de
Bir dakika
geçer.
tır kayıyor.
ileride geçersin. Gel gel. İleride yol vereceğim gel.
Gel gel.
Abi benim tır yerinde durmuyor ki.
Geç gel geç geç.
Bir şey var değil mi?
Abi wallride'lı harita yapmış adam.
Çıktı dayan. Yok ben de gittim.
Abi siz acemi misiniz ya?
Yok hayır hayır benimki Serkan'ın dorseye çarptı.
Yok çarptı. Aynen benimki de ona çarptı.
Yoksa geçer. Tek sen olsa geçer.
Valla 90.
Arkadaşlar bu haritaya güzel bir videoya beğeni gelsin bence.
Gel abi ya atmazlar.
Hiç gelmiyor. Gelsin diyorum da 1000 beğeni de kalıyoruz abi.
La yerli.
Hadi bir 3000 5000 ya. Bir 3000 5000 ya.
İçimden geçti korktum.
Abi 90'la geliyorum abi.
Uğur abi nerede?
Taktım kafa.
Sen yanaş sola kadar yanaş, ben direkt geçeyim.
Ya bas ya.
Gel üstten geç üstten.
Bekle bekle.
Yok şey diyorum Serkan'a diyorum. Ya da neyse burada geçemem.
Bastım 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 zaten. Evet 70'le gidiyorum.
Serkan baksana abi yola.
70'le geliyorum abi.
Bunun daha beter hali var arkadaşlar.
Emin misin?
Bu bir şey değil ha.
Az önce
Abi olamaz.
70'le.
Biz gördük, bunun daha kötü hali var. Değil mi yerli?
Şimdi yanaş geçeyim ben direkt.
aynen bir yer var. Acayip bir şey dağların arasında.
Acayip kötü abi, acayip kötü.
Nereye yanaş? Sağ mı sol mu? Kaptırdım geliyorum.
Ben
Abi biz de
Abi kaptırdık
120 ile geliyorum.
kaptırdık gidiyoruz ha.
geliyorum. Abi yol aç.
120 ile geliyorum.
Beyler 90'la gidiyorum artık, kısın biraz hızınızı.
Tamam tamam.
130.
Oha.
Oğlum yavaş.
Yo.
Lan yerli mesafeyi
Sağda çöp torbası var, dikkat.
çarparsan direkt düşersin.
Oh.
Sağda uçabiliyor havada.
Lan.
Oho oho oho.
Beyler yavaş gelin bence.
Yerli yavaş yerli yavaş yerli yavaş yerli yavaş.
<laughs> Kurtardın mı?
Geldim geldim. Dur tamam.
Kurtardım abi.
Ben gittim
Kurtardım.
Abi ben çok fena kurtardım ya.
abi, uçtum.
Ama söylemesen 90'la uçuyordum yani.
Harbiden ha gidiyorduk üçümüz birlikte. <laughs> Arka arkaya.
Ben çok güzel kurtardım ama. Bas çek yaptım. Yapmasam gidiyordum.
Sen yavaş gidiyorsun ya.
Lan nasıl yavaş? 90'la girdim oğlum ben viraja.
İşte tamam en önde gördün yani refleks.
Vallahi iyi kurtardım ha.
Şurada yokuş aşağı mı var?
Oha burada bir şey var lan.
Aa. Yok yok yokuş aşağı bas abi.
Geçeceğim mi? Geçeceğim mi?
Yani yanaşırsan geçerim.
Hadi bas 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 bas. Ben de geçiyorum.
Geç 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 geç.
Abi Çinli nitrosu aldı a gayret. <laughs>
Abi geçmeniz lazım. Sağ taraf çok bozuk.
Gidişe bak.
Tamam.
Abi siz nasıl gidiyorsunuz?
Var ha, 90'la geliyorum şu an oraya. Yokuşa.
Geç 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 geç.
Abi benim
110.
Gidişlere bak yerli aman.
Geçtim.
Helal lan.
bir şey değil mi?
134.
Bu ön dümdüz abi. Dümdüz, bildiğin dümdüz yol işte.
Yerli duman ata ata gidiyor be.
Yazılımlı.
Yavaş gelin. Yavaş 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 yavaş. Uçtum ben. Oha.
Niye lan, ne var orada?
Ne var ki orada?
Havadaki boş duvara çarptım da bir şey yok. Yavaş gelin sadece. Yani uçma.
Ya rahat ol ya, bize bir şey olmaz.
Ha virajlar var.
Şey yolun dokusu değişiyor ya.
Allah Allah
Viraj değil.
Bize bir şey olmaz.
Allah. Lan çamurun içine girdim.
Ben şu havayı bir açtım, gel.
Uğur abi aç yolu.
Heh.
Oh.
O ne oğlum?
<laughs>
Çamur var içeride.
Tamam, nasıl geçeceğiz orayı?
Aa. Güzel.
Yolu takip edeceğiz bir şekilde de bilmiyorum.
Evet orası biraz sıkıntılı.
Bende, bende. Sıkıntı yok. Kaçak abinde.
Hadi inşallah.
<laughs> Şimdi
Hadi bak bak.
Kaçak abiniz battı, bir dakika.
<laughs>
Beyler kaçak abiniz çamura battı.
Bu sefer
Adam yerin
suya
böyle ya.
altından gidiyor abi.
Yerli çekil ya. Yerli çekil ya.
Oğlum adam.
Aa buldum. Aa bak bak tam şurada.
Ben gidiyorum ya hadi.
Tam. Ha girdim.
<laughs> Lan yan yan.
<laughs>
Abi beni sıkıştıracaksınız hadi. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Abi yeri o.
<laughs> Kaan ne yapıyor?
Abi çamurun içinde sanki NCS gibi şey atıyor bir anda.
<laughs>
Dur bir dakika.
Sen nasıl fırladın oğlum öyle?
Çamurda
Çamurun
Abi tır var ya.
baga sokuyor.
yerin altına girdim abi.
Abi sıfır tır kirlendi ya.
Gördün mü? Gördün mü? Yerin altına girdim.
He.
Abi tır kirlendi ya.
Şey diyeyim, buradan ne yapıyorsun şimdi?
Orada gene yerin altında yolu bulacaksın.
Uğur abi yaptın mı?
Ben bir save alayım.
Yapıyorum yapıyorum.
Hadi Allah.
Bak dümdüz geçince olmuyor işte kalıyorsun.
<laughs> Hayda.
Uğur abi ne yap?
Geri gel, geri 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 al.
Abi beyler ben şu an
Geri al, geri al.
Yer yok.
çıkıyorum bir dakika.
Dur dur, yer yok.
Yeraltı canavarı gibi geliyorum.
Uğur abi gelme dur, sıkıştık. <laughs> Utku.
Geri al, geri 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 al.
Geri yok.
Gel gel.
Abi lan tırın içine çamur girdi hadi.
Gel gel. <laughs>
Ya Kaan Kamil misin oğlum, nereye gidiyor?
<laughs> Abi yol yok ki burada.
Ay, nasıl ya?
Lan var solda solda.
Yok var.
Yerden bak biraz.
Tam soldaymış, ben düz gittim.
<laughs> Devam hadi devam.
Ben tarif etse ben göremiyorum.
Lan nasıl tarif et, biz biliyoruz sanki.
Nereye gideceğim ben şimdi?
Hadi. Lan çık.
Böyle gidiyor muyum?
Rastgele gideceksin.
Rastgele ne oğlum?
Hadi Kaan.
Bak çok düz gittin bak, dönecektin oradan. Bak uçuyor.
Ya çıkmıyor ki.
Ha gayret ha gayret. Ben geçebilir miyim şu öne ya?
Ay, dene dene dene.
Dur bak ben şu Kaan'ı geçeyim.
Ben saplandım ha.
Dur dur, yavaş gel yavaş hop.
Ha yok saplanmadım. Sen geç beni bakayım bir.
Uğur abi bak.
Abicim ben çözüyorum işi.
Tamam geçtim.
Lan nereden geçtin?
Allah beni kahretmesin.
İşte yolu bir şekilde göreceksin.
<laughs> Abi sen niye oraya?
Allah beni kahretmesin. Çamura battım beyler.
Uğur abi sen ne yaptın?
Çamura battım.
Vurayım mı bir tane? Vurayım mı bir tane?
Yok yok geliyorum devam.
İnşallah.
Geliyorum.
Ya Volvo'ların farkı ya.
Yani Allah Allah, Çinli tırı kullanıyor.
Buradan sola mı şimdi? Oha Aha,
Oha lan oha. Oha.
<laughs>
Speed mi açtın, ne yaptın? O ne demek?
Kaan ne yapıyorsun oğlum?
Yok. Biz ona nitro diyoruz.
Aa nitro.
Ben şu an suyun altındayım komple.
Abi şey var ya bak, vitesi görüyorsun değil mi? Bak klima bak klimanın ortasındaki tuşa bas abi.
Görüyorum, yap bakayım. Yap bakayım. Bas.
Bak bak. Lan yere uçtum. <laughs> Bak böyle oldu.
Kardeşim bizde otuş yok.
Vallahi opsiyonmuş, şunu taktırman lazım.
<laughs>
Ve benimki full paket abi. High line. Bak nasıl <laughs>
Hickline. Serkan'a gayret. Vallahi durmayayım ha. Beyler durmayayım ne olur. Doğru senin çarpmadığı yer kalmadı. Yerlicim ha gayret. Kaan'a bak, atlaya atlaya <laughs> geçiyor.
Ben yolu görmeye çalışıyorum.
adam <laughs> yerin içine girdi abi bir tır ya.
Kaan ne yapıyor? Şuradan geçeyim bari şu kamera.
Ben hareket ettim galiba.
Tamam burada bitiyor tamam. Burada bitti.
Beyler 7 kamerasıyla geçin.
Aa çok mantıklı.
Nerede bitiyor?
Çıktım herhalde. Bir dakika çıkacağım.
Dur sana bir destek atayım ben. Bak görüyor musun? Tıra bak.
Yani sen bekliyor musun?
Sen ters girdin orada, o yüzden göremedin yolu. Çıktık mı beyler?
Siz çamuru geçtiniz mi abi?
Çıktık. Burada gel çıkıyoruz bizim burada.
O toprağı gördüysen bitmiştir yani.
Tamam toprağı gördüm. Şeyden geçiyorum. Ağaçların altından Ulan burada yol nerede?
Ağaçların arasında. Orada bir tane daha var. Bir tane daha var orada.
Evet.
Nereden?
Abi bir tane daha mı?
Soldan mı sağdan mı?
Sol sol. Aynı gene diğerleriyle.
Ağaç var ama solda.
Soldan işte bakayım sen oraya.
Allah'ım.
Aynen sol sol.
Kaan,
Bu oyun çok iyi ya.
Çok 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 sola gittin sen galiba. Evet çok sola gittin.
<laughs>
Oradan dön.
Ha, tamam.
Heh. Tamam
Kaan yine
Tamam buldum.
gördüm.
turbosunu açtı abi.
Kandırıkçılar.
Bende 1.4 turbo var abi. Ecotec motor. Astra turbo.
Eko tekme.
Astra Turbo var bende.
Ha gayret abicim, ha gayret.
Hadi abi ya.
Nereye geldik mi şehre? Hangi şehre
Geldim abi.
Az kaldı.
geldik? Adını söyleyin bakayım.
O ne ya?
<laughs> Söyle söyle abi.
Okuyun bakayım.
O ne?
<laughs>
<laughs>
Vallahi
Okuma yazmadan bilmiyorsunuz ya.
O güzel.
Okusanız da kardeşim, Çince bilen yok mu aramızda?
Okuma yazmasını bilmiyorsunuz ya.
yok abi maalesef.
<laughs>
Beyler Çince bilen yok mu? Şu şehrin adını bir okuyun ya. Şöyle göstereyim.
Sen tırının markasını biliyor musun abi?
Ya kardeşim bilmiyorum, <laughs> nereden bileyim.
Ben de bilmiyorum.
Olsun oğlum, ilk ben sordum.
Ben biliyorum.
Üf, burada bir atik mini var abi.
Abi benim yan yan gidiyor bu.
Su kaçmış da gene.
Vallahi yan yan gidiyor.
Aa evet, şeyde geldik bu arada.
Oy yokuşa gel. Uğur abi yokuşu görmen lazım.
Şehre geldim.
Güzel mi?
Yerli vurun.
Hafif bir yokuş var böyle.
Hızlandırıyor böyle.
<laughs> Vurayım mı?
Daha neler var da çıkamıyorum ki.
Yerli yerli.
Allah vurdu.
Yerli tost.
<laughs> Oo yerliye vurdum.
<laughs> Yerli tost yap.
Oğlum sizi görüyorum ben de, siz uzaklaştınız ha.
Uğur abi yokuştan yavaş gelsen burada az bir şey.
Yokuş in abi. Şimdi burada ne yapsak acaba? Nereye gitsek?
Sıkıntı mı var?
Yok yok sıkıştık az burada da.
Yok yok, bastır gel biz.
Ya.
Kaç.
Gel gel bize vur arkadan gel.
Tamirhanede toplanalım arkadaşlar.
Tamirhane. Nerede tamirhane?
O da mı yok?
Ha.
Var mı? Yok ki.
Vallahi yok.
Aa Uğur abi geliyor. Evet.
Galiba yok.
Yok yok.
Şeye galeriye falan gerek ya.
Ya gülün altında bekleyin abi işte. <laughs> Gül koymuş adam.
Gülün altı kaç abi, 5 tane gül.
Ya bekle birinde işte.
Bilmiyorum.
<laughs>
Adam gül koymuş haritaya.
Aha Uğur abinin kafası gözüktü.
Geldim vallahi geldim ha.
Aa dur gitme.
Geldim.
Tamam, şu şirkete giriyorum ben. Ya da siz şirkete girin, ben hemen şunu azıcık gazlayıp geliyorum.
Uğur abi öyle bir geliyor ki.
Burada trafik yok muymuş lan bu yolda?
Tamam.
Var şey, normal şehirde var.
Yok abi var mı?
Oo burada nasıl olmaz abi?
Garaja mı girsek şirkete mi? Şirkete girelim.
Ya gir abi istediğin yere.
Girin o şirkete girin.
Allah böyle yolu kahretmesin ya.
Amin.
Sağ taraf nereye gidiyor acaba?
Girdik.
Bak sağ taraf yine esrarengiz bir yere gidiyor ha.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo
Ne yapıyorsun abi?
İyi gel.
betonlarda çimen var.
Lan ne
Jetçiyiz abi.
Betonların arasına çimen çıkmış.
yapıyorsun?
Aa turboya bak.
Manyak ya.
Ben jet'e gidiyorum abi. Eyvallah.
Şurada bir mola verek ya.
Nasıl geçti?
Evet. Devamı gelsin diyorsanız bu videoya 5000 beğeni atmayı unutmayalım. Kaan'ı görüyoruz şu an.
Bunun girişi nerede? Bunun girişi nerede?
Bu tamam, sen orada dur. Orada dur. Beyler geldiğiniz için teşekkürler, adamsınız.
Abi değiliz.
Her zaman abi.
Evet.
Her zaman abi.
Her zaman.
Güzel bir beğeni atalım. Bu haritanın devamı gelsin. Dediğim gibi harita zaten daha çok büyük. Daha çok oynayacak yerimiz var arkadaşlar. Bayağı bir 50 bölüm falan çıkar. Oynamayı da düşünüyorum. Güzel beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi süper teşekkür özelliğini bu videoda üstte ilk başta gördünüz. Zaten sürekli böyle devam ede ede sonraki videolara gidecek. Bu videoda attığınız süper teşekkürler bir sonraki videoda olacak. İşte bir sonraki videoda, bir sonraki videoda sürekli böyle döngü halinde videolara koyacağım sizleri. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.